Ateş ve barut, yağ ve su, iş ve kreativite. Birbiriyle asla karışmayan, karışamayan kombinasyonlar gibi duruyor. Ama galiba son ikiliye bir istisna yapmanın vakti geldi. İş dünyasının asıl ihtiyacı kreatif bir DNA olabilir mi? Tasarım ve teknoloji dünyasının kesiştiği noktada sanat yapabilen çok az şirket vardır. Ve bu şirketler içerisinde en beğendiklerimden biri Pixar. Küçüklere ve büyüklere animasyon yapıyor. Şirketin kurucularından biri Ed Catmull aynı zamanda onu hala yönetiyor. Üstelik tecrübelerini bir kitapta topladı. Creativity Incorporated, yaratıcılık şirketi. Son yıllarda okuduğum liderlik ve iş dünyası konusunda yazılmış en iyi kitaplardan biri. Pek çok insan iş dünyasında başarının olağanüstü fikirlerden geldiğini düşünür. Ben de öyle düşünüyorum. En azından çoğu zaman öyle. Fakat iş dünyasında başarı için bu olağanüstü fikirlerden çok daha önemli bir faktör var. İnsan. Doğru insanları ve bunlar arasında doğru kimyayı yakalamak, doğru fikirleri yakalamaktan çok daha önemli. İyi bir fikri ortalama bir ekibe verirseniz muhtemelen batırırlar. Ortalama bir fikri iyi bir ekibe verirseniz onu ya düzeltirler veya çöpe atıp daha iyi bir fikirle gelirler. Bütün fikirler insanlardan geldiğine göre insanlar fikirlerden daha önemli. İnsanlar fikirlerden daha önemliyse onlara güvenmek gerekmez mi? Sürekli bilgisayar ekranınızı kontrol eden, adeta soluğunu, nefesini ensenizde hissettiğiniz bir patronunuz, bir yöneticiniz varsa böyle bir ortamda nasıl daha kreatif olabilirsiniz ki? Kreativite güven topraklarında yetişen bir ağaç gibidir. Elbette yöneticiler, elbette patronlar bu ağacı fikirleriyle, sözleriyle destekleyebilir, yani sulayabilir. Hatta zaman zaman budayabilir. Ama köklerinde güven, köklerinde iyi niyet ve samimiyet olmak kaydıyla. Örneğin Pixar'da Brain Trust adında güvenilir beyinlerden oluşan 4-5 kişilik bir ekip, bir çeşit üst meclis, bir danışma kurulu varmış ve proje sahipleri, kreatif yöneticiler zaman zaman bu üst meclise giderek projeleri hakkında onlardan yardım isterler, destek alırlar, onların fikirlerini alırlarmış. Buraya kadar her şey normal ve standart. Pek çok şirkette buna benzeyen meclisler, kurullar vardır ve onlardan fikir istenebilir. Ama burada işi ilginç kılan, Pixar'ı farklılaştıran şey, proje yöneticilerinin mutlak bir inisiyatife sahip olması. Hiçbir şekilde Brain Trust adlı bu üst yönetici takımının verdiği tavsiyeleri uygulamak zorunda olmamaları.
Kreatif kontrol tamamen kendilerinde. Ne yapmak isterlerse onu yapmakta özgürler. İyi insanları bulmak, onları desteklemek, geliştirmek aynı zamanda onlardan gelecek iyi fikirlerin de ortaya çıkmasını sağlar, öyle değil mi? İş dünyasındaki yöneticilerin bu formülü, bu ilkeyi dikkatle tekrar gözden geçirmeleri gerek. Sonuçta bir yönetici bir kişiyi neden işe alır, neden bir ekibin parçası haline getirir? Aslında o konudaki uzmanlığı kendisinden daha üstün olduğu için. Öyle değil mi? Fakat maalesef iş dünyasında yöneticilerin lider olduğunu zanneden insanların çoğunu gözden geçirdiğinizde tavırlarının şöyle olduğunu görürsünüz. Aslında ben her konuda uzman ve çok daha bilgiliyim ama vaktim olmadığı için mecburen benden daha az bilgili ve yetenekli insanları işe alıyorum ve sonuçta projeler yapılırken bu yeteneksiz, benden çok daha az bilgili insanlara tahammül etmek zorunda kalıyorum. Kalite en iyi iş planıdır. Bir konuda aşırı planlama yapmak aslında eninde sonunda karşılaşılacak bir hatanın sadece geciktirilmesini sağlar. O yüzden çok hata yap, çabuk hata yap. Kitapta Pixar'la ilgili çok ilginç ve bazıları eğlenceli olan bilgiler de var. Örneğin insanların çalıştıkları fiziksel ortamda yapılan bir takım değişikliklerin performansa, verimliliğe, kreativiteye olan etkisi konusu. Pixar'da toplantıların yapıldığı uzun bir dikdörtgen masa varmış. Bizim kültürümüzde de biliyorsunuz çalışma ortamlarında böyle masalar çok önemlidir. Hatta ne kadar büyük olursa o masa o kadar önemi de artar. O masanın etrafında oturan insanlar da kendisini o kadar önemli hisseder. Neyse biz Pixar'a geri dönelim. İşte bu uzun masanın üzerinde yöneticilerin hiyerarşisine göre düzenlenmiş isim kartları da yerleştirilmiş. Tabii böyle bir ortamda masanın en ucunda oturan, yani hiyerarşik olarak en alt kademedeki birisinin fikirlerini söyleme konusunda kendisini biraz rahat hissetmediğini anlamaya başlamışlar. Biraz baskı, biraz kreatif özgürlük anlamında kendisini yeterli hissedememe durumu oluşmuş. Bunun üzerine masanın düzenini değiştirmişler. Önce şeklinden başlayarak kare şeklinde bir masa yapmışlar. İsim kartlarını ortadan kaldırarak herkesin istediği yere oturmasını sağlamışlar. Böylece çok ciddi bir miktarda performansta, özellikle kreatif fikirlerin özgürce ve rahatça ifade edilmesinde bir artış olduğu gözlemlenmiş. Hemen aklıma gelmişken kitaptan komik bir anekdot daha. Pixar'da şöyle bir kural varmış. Her toplantıda en fazla bir kere Star Wars'a gönderme yapılabilir. Evet, sanat, tasarım ve teknoloji hikayelerini ben anlatmaya devam edeceğim. Takip etmek için abone olabilir veya katkı sağlamak için yorum yapabilir. En azından beğenip beğenmediğinizi şu işarete tıklayarak belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.